Neredensin abi? Gökoğlu. Ben de Keşanlıyım. Nereye gidiyoruz abi? Sarı kamış diyorlar. Sürekli beyaz. Gözleri yakıyor. Ne oldu burada? gelince Osmanlı askerini gördük. Vallahi periş Sarı kamıştan gelirlermiş. Sonra dün gece Ruslar bastı. Sabaha kadar çatışma oldu. Sizce neredeyiz? Tam olarak bilmiyorum. Bir Ermeni köyü olabilir. Yalnız başımızdayız. Diğerleri nerede? Öldüler. Burası artık Rus toprakları. İki gündür bloğumda yemedi. Yiyecek var mıdır? Çok üşüyorum. Bekenmezler <laughs> seni. Mutlaka gelirler. Ya öldüğümüzü düşünüyorlarsa? Buradan sağ çıkmak istersen Ali. Kimsenin geleceği yok. Gücümüz yerindeyken biz de gitmeliydik. <laughs> Divanı harbe vereceğim, astıracağım sizi. Sen korkak bir adamsın. Saat Bey bir karar verin. Hayatta kalacağız. Ne olursa olsun hayatta kalacağız.